E, şimdi şöyle e, biraz biraz şey gitmek lazım İrem Ana. E, e, ya sen devlet bahçeli süreci yani af Nasıl sonra aslında kamuoyu bu e, de, bugün demeyi onlaştı. Zaten Türkiye'deki adalet sistemini hepimiz görebiliyoruz bugün. E, o a, birçok insan karşı karşıya girebiliyor. Ancak ve kimin nasıl geliyorsa o şekilde reaksiyon gösterebiliyor. Ulusal adalet herkes için hı, adalet olması gerekiyor. 2018 yılın ee, Devlet Bahçeli'de şunun e, 2016'da darbe girişiminden sonra... ...Kamil Edün'le ile bir yasa çıkartılmıştı. E, bazı ünşat olmuştu da bırakılarak. E, rağmen ardından 2018'de seçimlere kısa bir süre kala... ...Devlet Bahçeli'ye kadar maaşınla ne affedelim? Onları da mı yakalım? Şöyle de e, ortaya çıkınca... ...kaldı ki biz dernek olarak e, ve e, platform olarak... E, ...yeniden adil yargılanmayı tabi bir hukukçucu... ...afsiyeli bir söylemdir... ...karşıda bunun mağdurlarına... acıdır e, bir adaletsizlik ortaya... ...koyarıp bu bağlamda... E, ...bunu çok biliyoruz... ...yani bu kadar hafız olmam... ...çık adalet ve e, adalette olmak lazım... ...hepfeti yapmak lazım... ...ama devlete bir ve... E, ...bu kadar e, siyaseti yönlendiren bir karakterin... ...bunu söylemesi... ...elbette ki bizi de affa yoğunlaştırdı ...ama lıcbino... ...bizden e, ee, sözlüğü sonra tabii seçim kazan olduktan sonra e, 2020 yılında pandemi süreci girdi. Bir bir yani bu. E, bu 6 yılda bu arada sözü de yerine gelmiyorsa Devlet Bahçeli'nin yani Devlet Bahçeli'nin af söylemiyle bu ara geldi. O mesela e, yeniden adil yargılama yapılsaydı e, örneğin mesela işte e, FETÖ'cü hakim savcıların e, e, görevler aldılar terör suçlamasıyla şu an ceza önlüler. Ama bunların yargıladaki doğru sonra ele almadılar. Acaba nerede hata yapılmış ve ne zaman temizi %70'i daha kıyılarlarını verdiler ola ortaya koyuyor. E, dolayısıyla e, yani Devlet Bahçeli'nin söylemiyle bu binleme geldi. Ama biz bundan önce yeniden adil argümanma taleplerinde bulunuyordu. Ancak tabi biraz daha için içeriğine girdiğiniz ama mesela e, Oku Ersel Şen diyor ki bir kişinin e, yeniler adil argülama alması çok uzun bir süre alıyor. E, dolayısıyla şu üzerinize e, 10 metre karalık balığında 10 e, kişilik kaldığı yerde iblis ve haksız dağıldığınızı iddia ediyor ve bu çok ağır bir şey. İnsanlara e, İnsanlıkları evrensel ve bir kişi suçuysa yüzlerce gizli suçlu aramızda gezebilir diyor. Masumiyet karinesi ve e, bu kadar önemli değil ama. Peki e, şimdi sadece e, nasıl bir hafta işte ortaya çıkar ve ne zaman çıkar? Aslında Şubat ayında e, çıkacağına dair de e, söylemler dolaşıyor şu anda. E, siz ne biz artık sürecin o kadar fazla içerisindeyiz ki toplumdan biraz daha siyasete yakın. Aslında kendimizi hissettirdik. Çok fazla meclis yerleri yaptık. Şimdi biraz incelemek lazım bunu. Yani Devlet Bahçeli bu söylemine de yaptı. Ee, neler oluyor? ...toplumdan bazı şeyler gizli aslında... ...aslında alelen oluyor... ...ama biz hani merak bir işi... yolumuz ya da araştırma... ...yolumuz biraz e, geniş olmadığı için... ...tabii bizim bir iyi alamamız olduğu için biz... E, ...araştırıyoruz bunları... İrem Hanım, e, Devlet Bahçeli Abdullah Hocalı'na... ...Umut hakkından bahsetmeden önce... ...9. ayın 20. de... E, ...den parti milletvekili... E, ...sırrı sakık tarafından... ...adalet bulmuş ona bir teklif verildi... ...ağırlaştırılmış mehbet alanları denetimli serbestlik yolunu açılmasıyla alakalı ...bunun ee, bunu da yerli izleyicilerimiz açık bakabilirler. ve ee, bundan bir buçuk ay sonra Devlet Bahçeli bu e, ee, üzerinde bulundu. Yani biz şuradan şunu anlıyoruz. Aslında arka planda bir görüşme var. Bir hazırlanılmış. Şimdi direkt Abdullah Hoca'dan affediyoruz diyemiyorlar. Ve Avrupa'da hiç azalıyorlar. ben Türkiye'de de ilham olmadığı için yani bir kişi 25 sene fazla cezaevinde kalamaz söylemleriyle ee, ...Abdullah Öcalan'ın... tabu o ibarede Abdullah Öcalan yok... avlaştırmış MHP'li alanların... E, ...denetim servis yoluyla açıldı... ...ve yol açıldı ...hem tek çünkü şimdi... E, ...Devlet Bahçeli ile kalkıp... ...bunu söyleyince işte görüyoruz siyasi rüzgarı... ...bu e, da şu an... E, e, ...yani öyle bir hazırlanmış ki... ...işte dem partiye yeğit olarak... İmroğlu'ya gitti. de... ...Devlet Bahçeli ile görüştü... ...AK Parti ile görüştüler, CHP ile görüştüler... ...yani aslında siyaset bunu hazırlanıyor... Ama toplumlar şunu kaçırmaya çalışıyorlar İran'ın... onun Yani işte 20 senedir yatıyor zaten. Yani e, Abdullah Öcalan gibi birini neredeyse e, PKK terör liderinin liderini neredeyse bize barış açısı olarak sunmaya çalışıyorlar. Şimdi İram Hanım bize e, Yani siz de sordunuz nasıl bir af olacak nasıl olacak bu yüreğiyle. bir Hanım şimdi şöyle düşünelim. Yani ben biraz empati yap böyle. Dolayısıyla kesiyorum ama da sormak istiyorum. E, onu da bağlayabiliriz e, hangi slayta kapsam dışında e, tutulacak bunu da eklerseniz çok mutlu olurum. Ulan ben şöyle söyleyeyim zaten bunu siyasetçiler ve medya maalesef böyle el alıyor. Kim İrem Hanım'la geldiğimde, işimde e, şöyle demiştim. Yani afsi 7 bir soyla mağdur edilinde e, üzer ve olmak bu kötü hissettirir. Ama şimdi şöyle düşünün Abdullah Öcalan gibi e, birine e, kalkıp umut hakkı bahsediliyoruz tırnak içinde affı bize farklı bir şekilde sunuyorlar. Şimdi İrem Hanım, biz yıllarca terör örgütünü çarpılı hocalar nasıl bildik? Şey bebek katili, de ...tecavüz, uyuşturucu yani bütün suçlamaları barındıran bir örgütün liderinden bahsetmiyoruz. Ve bu kadar şehitlerimizin e, e, müsebbibi olup ve şu an bize bir figür olarak yani neredeyse barış figürü olarak ortaya çıkan bir. Bu arada şunu da söylüyorum İrem Hanım, yani askerimizin kanı akmayacaksa, ülkede bir barış sağlanacaksa, elbette er ki siyasi e, o otorite bunu böyle uygun görüyorsa, barış adına bu yapılacaksa, biz bu bağlamda bir şey söylemiyoruz. Ama söylemiş olduğumuz nokta şu, e, kalkıp Abdullah Öcalan'a böyle bir hak verirken, cezalindeki kader maçımları bu bağlamda unutulmamalı. Şimdi İrem Hanım'a büyüsünüz E ben Anayasa Mahkemesi'nin verilerini ortaya çıkıyorum. hiçbir şey hak ilerle. Bakın FETÖ'cü hakim savcıların biz demiyoruz bunun adı ve hükümeti işte hakimler savcılar hükümet bunu dile getiriyor. Bu hakim savcılar yani daha vasfını oluşturmadan hakim oldular ve savcı oldular. Yani böyle suçlamalarla işte yazılı sorunların çalındığı süreninde yani beni işinin bir cerrahi operasyonu beni sıradan bir doktor e, e, ameliyat ediyor. Yani bu böyle bir şekilde olmuş. Yani e, bu, çok, bu en az sağlık kadar önemli bir konu bu adalet. Siz ne bir? Dolayısıyla daha vasfını alamamış kişiler bizi yargıladılar. Bu bağlamda ben ayrım yapılmasını doğru bulmuyorum. Çıkan insanın işlik ilkisi var. Eğitim yani burada kalkıp aktörlü hocalarından bahsediyoruz. Yani inanın şu an ceza o kadar bize mesajlar gidiyor ki yani ne oluyor? Yani bize de anlatın. Bu bir af değil yani haberlerde şu an bakın yayını e, kırıklıklıktanız bir Sony var. Yani e, mesela işte demin söyledim sırrı sakın vermiş olduğu teklifi bir real bir şey yok. Sony gündem bunu bazı işte gazeteciler televizyon kanallarında ya acaba yine ne mı geliyor işte bazı gazeteciler hatta iddia ediyor bunu ama real hale gelmiş teklif yok. Yani bugün e, 9. ayın 25'inde verilen teklif kabul edilirse bir genel af gelmeye demiyoruz. Yani çünkü bunu Avrupa'nın bir sistemle işte Türkiye'ye uyarlamaya çalışıyorlar. Kamuoyuna bunu anlatmaya çalışıyorlar ki biz de bu bağlamda bu sürenin mi real hale gelmesini istiyoruz. İşte Cumhuriyet tarihinde İrama'nın tam 47 kez af çıkar olmuş. Yani acaba izleyenler araştırsınlar. Devlet bazen terörü de affetmiş. E, biz Abdullah Öcalan ve Umut Hakkı söylemleri gelmeden önce hep şurası oluyordu. E, yani devlet e, geçmişte terörü de affetmiş. O işle e, iharet, terörist iharetin diye hatanın affedilebileceği bir ortamda olmamız lazım ve Cumhurbaşkanımız bu fetih sürecinde Bilecim'in affesin demişti. Aynı af yine bize de kullanmasını bekliyoruz. Ama bakıyoruz ki siyasetçiler bu ayrımı yapıyor. Ramadım Yani işte katalog suçlar hariç ben demin Daftun suçlarından TPK terör örgütünün suçlarından bahsettim. Bu suçların hepsinden adli mahkumlar yargılanarak cezaevinde. Yani işte tecavüz işte suçlandığı konuları da bahsediyorum. E bunlar bu kadar ortadayken Abdullah Öcalan'a umut hakkı veriliyorsa Bence kader mahkumları arasında ayrım yapılmaması lazım. Elbette ki İrem Hanım toplumda işte ve bebeğe tecavüz eden işte narin kızımızın katilleri ortada ve bunları biz çok iyi biliyoruz. Ama devlet bir otorite koyuyorsa koyduğu otoritenin içerisinde ayrım yapmaması lazım. Ya da şu anti sandığının idari bir yüzden kurulu var. Bu kurullarla kamuoyuna mal olmuş konuları bu şekilde baz alınabilir ama ve mesela Kadir Şeker mesela özellikle insanlar bize şunu söylüyorlar. Ya adam öldüren işte uyuşturucu satan nasıl olacak? Ama İrem işte Kadir Şekel örneği ortada. ve Birçok yer örneği var aslında hani kamuoyuna bilmiyor aslında. Ama Kadir Şeker'den belki de daha mı alsın? Ya da birine yardım amacıyla istemediği bir suçu cinayeti işlemek zorunda kalıyor. Ama şu an çok ağır cezalar almış ve cezaevlerinde onu işte. Ya da uyuşturucu bakımın bir şekilde affedildiği ya da işte bir bu işleri e, atlattığı bir dönemde e, uyuşturucu e, uyuşturucu içicileri baro şu an tezabilerinde unutulması inanmadım şu an Cezafi rakamları, resmi rakamlar 384 bin, 400 bine gidiyor. Evet, inanılmaz bir durumdayız. Yani Yasin Bey, kapasiteden doğu taşmış durumda. Şu anda hiç yer yok. Yani şöyle izah edelim. Bir tabi medya gidip haberler haberciler çekemiyorlar oradaki durumları. Şeyseler bak, onlar çok daha fazla o Abdullah Öcalan'ın Umut Hakkı'nın konuşulduğu olduğu bir durumda kişi bir e, televizyon kanalda cizandindeki durumları çekse İram Hanım 10 kişilik kuruluşta 50 kişi 60 80 kişi kalan var. Şimdi bunlar geliyor bize. Yani izleyiciler şöyle bir empati yapsınlar. Elbette ki suç varsa ceza olacak ama ceza ıslah ve adaletli olması gerekmiyor mu İram Hanım? Yani şu çuvası tabii ki bir cezaevine gelecek. Orada ne yapılması lazım? Onun rehabilite edilmesi lazım ki tekrar uluma kazandırılsın. Şimdi bir hanımefendi olarak siz işte kadına karşı şiddet örnek veriliyor. Yani burada siz şimdi kadına karşı şiddet uygulayan birini cezanın alıp daha kötü bir ortamda barındırırsanız. Kaldı ki bu kişi eğer bir kadına şiddet uyguluyorsa e demek ki bunun ve aile yapısına ya da eğitimine alakalı sağlık problemleri, psikoloji problemleri var. Yoksa bir kadına ya da Allah'ın yarattığı bir varlığa neden bir insan zarar versin? E bu insan içeride de eğer birlikte edilmiyorsa bugün size yapan yarın çıktık daha sonra başka bir kadına da başka bir Allah'ın yarattığı varlığa zarar verebilir. Dolayısıyla suç varsa ceza olacak, ceza adaletli ve ıslahı bir olacak. Şu an sistem çökmüş, inanın cezanlığında nefes alacak yer yok. Ama maf çıkmaksa cezavi yoğunluk oranından dolayı değil. Kaza yani birine bir hak veriliyorsa yerlerine de bu hak verilmesi gerektiği için çıkması lazım. Ya da bir adaletsizlik varsa o adaletsizliği çözmek için bunu yapılması lazım. Burada örnek olarak Çek şey Cumhuriyet tarihinde örnek vardı devlet dediğim gibi bazen terörü de affetmiş. Kaldı ki zaten Hiram Hanım. Hani böyle bize bazen işte siyasetçiler de yapıyor işte katalog suçları hariç. Faali yaratan suçlar hariç. Yani mesela yakın bir tane bu de Hizbullah davası sanatlarını yasalık gerekçeliyle ve işte darbici darbeci generalin e, de, bırakıldığını gördük Hiram Hanım. Şözgür Özel de bunu dile getirmişti. ve sağlamlar çıktı. Şimdi Hiram Hanım tamam bunlar kimse cezaanlığında hastalıktan ve zarar görmesin ama bu şekilde Şehiz Bulat davası sanatlarına, darbeci genelinde bu verilen bu hak e neden diğer mahçumlara verilmiyor? Mesela şu an ilde 75 80 engelli olan mahkumlar var tezahüründe. Hasta olan mahkumlar, olanından dolayı hastaneye gidemiyor. Yani bu kadar fazla yara var ki ben durum ki eğer devlet bu kadar Umut Hakkı adı altında PKK terör lideri Abdullah Öcalan'ı affedebiliyorsa her suçu barındıran bir lideri o zaman yani bir e, bataklığın kurutulma operasyonu olsun o zaman devletin yaptığı bu. Nasıl EDP binası önündeki annelerin hatırlarına terörist çocuklarını affediyorsa, bence artık ayrım yapmada, barış adına yapılıyorsa, e, bunları da gözünde bulundurarak ve bence cezanlı, küpü cezanlı çok büyük bir beklenti oluştu. Yahu Abdullah Eral'ına bu doğru tutulacağız mı diyor. Ki biz de bu vurulmaması gerektiğini düşünüyoruz İran'ın. Daha pek konuşulan konuda aslında e, bu oldu. E, i̇lerleyen günlerde de e, af çıkacak mı? çıkarsınla şu bir tasarı içerisinde çıkacak. Ee, bizler de hep birlikte göreceğiz. Peki çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığını. için. Son olarak eklemek istediği şey var mı? Yamalım şunu söyleyin. Kamuoyu aftan korkmasın. Bakın asiyim. söyle. Ama e, iyileştirebilirse gerçekten topluma yararlı bir birey haline gelip düğün insanda pandemi dünya sağlık kurbuçu dizayn kapılarını açın gayrimiçi mülçiler bile bunu bularken bizim ülkemizde bir ayrım yapıldı kapalı ve açık.